Niye bu kadar lezzetli? Çıldırmış olmalısın. Nedir? Hayırdır bu? Gerçekten çok lezzetli. Yandık baba, yandık.
Burada burada yap.
Baba ne yapıyorsun sen şimdi? Ayran aşı, Ağrı'ya ait çorbayı karıştır. Nasıl yapıyorsun? Evet. Merhaba değerli dostlar, güzel insanlar. Neredeyiz? YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Baba bugün Ağrı'dayız. Abi selamünaleyküm. Baba kolay gelsin. Şu saç tavalar ne kadar ya?
yetmişten başlıyor abi.
yetmişte ufak var mesela şu.
O yüz yirmi beş lira. Ufaksız bunlar yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Bunlar daha mı farklı?
Bak.
Pişirmesi falan nasıl abi, gösterebilir miyim? Mesela şu ne kadar? Bu biraz daha ufak.
O kırk lira.
Ha, bu kalitesi hangisi abi daha kaliteli?
Kaliteli olan şu siyah olan.
Yani biz şu siyahlardan mı kaliteli?
Tamam.
Bunlar yanmaz diyorsun değil mi abi?
Yok.
Asıl saç tava bu mu abi?
Aynen.
Değil mi?
Tabii.
Özelliği abi bunu yanmaz diyorsun.
Yani yanmaz. Et onda yapışmaz.
Et yapışmaz. Bunu alalım değil mi? Almışken diyorsun.
Yani.
Ne kadar abi bu?
Aynen.
Bu güzel, ağır bir de ya.
Şu yüz otuz lira, yüz elli, iki yüz, iki yüz otuz lira devam ediyor.
He. Bir de bu ağır, ağır değil mi abi? Güzel.
Tabii et onda yapışmaz.
İndirim ne olur abi bize?
Ne olur? yüz yirmi olur.
Tamam.
Aynen öyle.
Yıllardır bu işi içindesin. Kaç senedir bu işi yapıyorsun abi?
Aynen öyle. Vallahi kendimi bildim. kırk bir yaşındayım. Kendimi bildim bileli bu işin içinde.
Tamam. kırk bir yaşındasın. Hiç de göstermiyorsun. Maşallah ne yapıyorsun? <laughs> Doğal mı besliyorsun değil misin?
<laughs> Ya.
Evet. Bir de abi şey diyecek. Tamam bu saç tava işi tamam da. Abi şimdi burada Abdigör köftesi var. Meşhur. Biliyorsun Ağrı'nın meşhur Abdigör köftesi.
Aa, evet. Evet.
Biliyorsun değil mi? Nerede yiyebilirim abi?
Ağrı'da şu an yapan yok. Doğu vasıta olur da burada yap.
Yandık baba, yandık.
Aha.
Yani biz yemede ne yapacağız ya? Biliyorsun çok mükemmel bir köftedir abi.
Ya vallahi ne burada. Köfte annem yapar.
Hikayesini biliyor musun?
Annem yapar. Çok süper de yapar yani ya.
Doğu Beyazıt Sarayı'nda İshak Paşa abi midesindeki rahatsızlıktan dolayı et yemeğini yemiyor.
Evet. Aynen.
Aşçılar bir araya geldi. Baba ne yapalım, ne edelim?
Eti ezere.
Buna he evet, eti demek o yöreye ait taşın üzerine et koyuyorlar abi. Tokmakla eziyorlar. O etin sinirini, yağını alınca abi ortaya Abdigör köftesi çıkıyor.
Aynen öyle.
<laughs> Eyvallah.
Ha.
Kendine iyi bak abi.
Sağ ol. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Evet arkadaşlar böyle geziyoruz. Ağrı'dayız. Yani Ağrı'da o meşhur köfteyi bulursak iyi olur ya. Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde bulunan Ağrı iki bin yirmi üç verilerine göre nüfus beş yüz sekiz bindir. Şimdi bu cadde kalabalık cadde. Bu cadde Cumhuriyet Caddesi diyorlar, kalabalık. Orası adeta Ağrı'nın kalbidir. Baba Ağrı'nın ekonomisine gelince ekonomi belli. Tarım ve hayvancılıktır. Hani böyle sanayi artık yavaş yavaş gelişmektedir. Tabi havası kirli olan illerin arasında maalesef Ağrı da yerini alıyor. Yani hava niye kirli bilmiyorum. Dağlık bir alan, yüksek bir alan ama buna rağmen havanın kirli olduğunu söylüyor araştırmalar. Türkiye'nin havasının en temiz olduğu iller abi Bitlis'tir ve Hakkari'dir. Burada Abdigör köftesini arıyoruz çünkü Abdigör köftesi abi Ağrı'nın Yemekler, yani popüler yemekler arasında bulunan bir köftedir. Abdigör köftesi halayın başını çekiyor. İnşallah burada bir Abdigör köftesini buluruz. Tabii burada Halise'de yemeği de önemli. Hasile diye bir tatlı var. Bulursak yeriz. Ama önce şu Abdigör köftesine bakalım. Ağrı köftesine bakalım. Saç kavurmaya bakalım. Evet, şurada bir lokanta var. Bir gidelim bakalım. Önce şu çorbacıma gidelim. Bu ayran aşı kaldı mı bilmiyorum. Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun.
Ayran aşı dediğimiz çorbayı verebilir misin?
Tabii ki.
Baba tadına bakalım.
Tabii.
Gelmişken nasıl yapıyorsun? Buradan biraz geç kaldık baba. Sabah gelmemiz lazım değil mi?
Yani.
He? Sabah gelmek ya.
Sabah uğrasan daha iyi olur.
Evet dostlar, geç kaldık. Demek ki ne yapıyoruz? Erken kalkıp erken yol alma <laughs> alıyoruz.
Aynen öyle.
Ama geç kalktık. Ne yapacağız? Yani geç kalktık diye çorba içmeyecek miyiz? Bu ne?
Yok tabii ki içebilirsin.
İçmek lazım. Ama dona kalmadık değil mi?
Aynen.
O kadar dona kalmadık.
Yok yok.
Sona falan kalmadık. Baba ne yapıyorsun sen şimdi? Ayran aşı, Ağrı'ya ait çorbayı karıştır. Nasıl yapıyorsun? Evet. Kardeşim benim güler yüzlü tebessüm büyük nimet.
Tabağa dolduralım.
Evet, oradan biraz İşkembe bu.
Bu işkembe.
Tamam. Sarımsaklı mı?
Yok, sarımsak masa bırakıyoruz.
Aman olması baba.
İsteğe göre. İsteğe bağlıdır.
Eyvallah, tamam. Al, al, alabilir miyiz? Ha, nasıl yapıyorsun?
Ee, az verelim hemen. Karıştıralım onu.
Az ver baba, çok olmasın, başka yemekler de yiyeceğiz.
Aynen. Ee, diğer tabağa bırakabilir miyiz?
Yani bir porsiyon değil ama yarım porsiyon.
Diğer tabağa bırakalım.
Evet, yarım porsiyon kardeşim benim.
Aynen.
Allah razı olsun. Ne güzel ya, çalışıyorsun, güler yüz falan. Bunlar büyük nimet. Bu bizim için önemli.
Aynen öyle hocam.
Evet, yarım porsiyon olsun. Burada ne aldın?
İşkembe çorbası hocam.
İşkembe aldım baba.
Aynen.
Başka ne alacaksın? Karışık.
Ee, içine
İçine ne koyuyorsun?
Kelle paça.
Kelle.
Antep usulü kelle paça ekliyoruz.
Evet. Bu yarım porsiyon değil mi? Sonra, sonra bir porsiyon vermeyelim.
Aynen. Ondan sonra e, tereyağlı acı soslu sosumuzu döküyoruz üzerine.
Güzel. Tamam, tereyağı dökelim baba. Üstüne biraz da tereyağı dökelim kardeşim. Eyvallah. Bundan yiyelim baba. Gelmişken yiyelim. Ama sen dediğin gibi bu Abdigör köftesi yok mu ya?
Aynen. Ee, burada yok. Ee, onu ancak Doğubayazıt'ta.
Niye yapmıyorsunuz abi?
Yöresel olarak Ağrı'ya aittir ama Ağrı'da yapılmıyor.
Evet.
Doğubayazıt tarafında yapılıyor.
Burada iş yapılmıyor mu? Abi çok önemli bir köfte değil mi o ya?
Yok. Aynen öyle. Çok önemli bir şeyini bilmiyoruz maalesef.
İçeriğini biliyor musun Abdigör köftesi? Ha? Döner var, döner yiyelim. Tamam. Onu koyalım bir yere abi, yiyelim.
Tamam.
Tamam. Ben şuraya oturayım abi.
Bir ekmek servisi verelim masaya.
Evet, şuraya oturalım abi. Yani arkadaşlar Abdigör köftesini bulamadık. Bulmaya çalışacağız. Ama buraya ait bir ayran aşı da yiyelim. Evet kardeşim, şöyle ayran aşı getirdi. Bunun içeriğinde bir daha söyler misin kardeşim ne var?
Ee, işkembe çorbası, Antep usulü kelle paça, tereyağlı acı soslu bir
İçinde tereyağı var mı?
var efendim.
Güzel. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Afiyet olsun. Sefa gelmiş olun.
Evet, görünüyor muyum ben?
Görünüyorsunuz şu an.
Emin misin? Bir yanlışlık olmasın?
Eminim.
Güzel. Eyvallah kardeşim.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Bir deneyelim abi. <laughs> Evet çocuklar, ne var ya, nasılsınız? Ay benim kardeşlerim ya.
Bir ekmek servisi verelim masaya.
Görüyor musun? Ne güzel. Birlikte beraber çalışıyorsunuz. Bu kıymetli bir şey.
Abi hoş geldin.
Bravo. Evet kardeşim. Teşekkür ediyorum. Suyumuz da geldi. Şimdi ne yapalım? Önce su mu içelim? Ne yapalım? Evet. Evet arkadaşlar, önce su içiyoruz. Şimdi niye önce su içiyoruz? Çünkü suyun hazmı daha kolay, daha hafif olduğu için önce suyla başlıyoruz. Sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah, bakalım.
Başka bir şey mi?
Evet. Şimdi ayran aşı diye burası Ağrı'ya ait bir çorba arkadaşlar. Ayran aşı. Baba tadına... Buna ne abi?
Hocam sirke ve sarımsak.
Sarımsak falan var. Sirke ve sarımsak var. Sarımsak dökmüyoruz çünkü insanlar arasına gire, giriyoruz.
Evet. Aynı isteğe bağlıdır.
İsteğe bağlı, güzel.
Evet.
Ne döküyoruz abi? Sirke iyi bir sirke mi?
Sirke güzel.
Market sirkesi mi?
Evet hocam.
Yapmayın ya. Market sirkesinde şey var, aroma var baba ya. Market sirkesini kullanmıyoruz. Ama şimdi buna bakalım. Şimdi buna bakalım.
Afiyet olsun.
Eyvallah kardeşim. Çünkü şu şu limon bize yeterli ya. Çok da abartmayalım değil mi kardeşim?
Nasıl isterseniz hocam.
Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Şöyle abi. Tadına bakıyoruz değerli dostlar. Böyle kelle paça içinde bir sürü et var. Kelle paça diyorlar. Bismillah. Güzel.
Afiyet olsun.
Bravo. Kıvamında denge önemli. Burada bir denge var. Denge önemli aga. Şimdi yürüyorsun değil mi?
Kıvam ve denge.
Sarhoşlar düşünsene düşebiliyor falan. Denge önemli. Yani denge nedir baba? Burada etin iyi pişmesi, o suyun kıvamında olması güzel bir şey.
Ee, kıvamını tutması.
Bu iyi bir şey.
Doğrudur.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Evet. Evet gençler ne haber ya? <laughs> Eyvallah. Evet. Gençler de burada böyle harıl harıl çalışıyorlar maşallah maşallah.
Ee, boşa gönderdim.
Baba bu arada ekmek de güzel, taş ekmeği. Ben beğendim baba hacı.
Arkadaşlar masaya bez atalım.
Ayran aşı yemeği güzel. Yani adamlar çorbayı güzel yapmışlar. Baba çorba muazzam. Adamlar güzel yapmışlar. Yani sirke olayı kötü. Sirke niye kötü? Yapay. Yani market olmayacak baba. Doğal olacak. Ama çorbayı muazzam yapmışlar. Biliyorsun baba. Bizde öyle onu övmek bunu övmek yok. Adam çorbayı güzel yapmış. Güzel. Aferin. Yani demek ki Ağrı'ya gelince ayran aşı çorbasını içeceğiz. Zaten Ağrı, Ağrı'nın ekonomisi ne kardeşim? Tarım ve hayvancılıktır değil mi? Dağlık bir alan, hayvanları var. Dolayısıyla böyle dağlık alanlarda yetişen hayvanların eti güzel olur. Güzel, ayran aşı.
Siz abi yine bekleriz.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Evet. Babacığım elinize kolunuza sağlık. Niye bu kadar güzel abi?
Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık abi.
Allah razı olsun. Niye güzel bu?
Abi sizin güzelliğiniz de çor çorbamıza yansımıştır
Estağfurullah.
Sevgimizi katıyoruz hocam.
muhtemelen.
Sevginizi katıyorsunuz. Bu güzel bir şey.
Aynen.
Zaten sevgi olmadan olmuyor. Ama bunun bir sırrı olmalı.
Aynen öyle.
Usta sen misin abi?
Usta ben değilim, ben işletmeciyim abi.
İşletmecisi. Kim bu usta?
Hı hı.
Benim ustamız burada değil.
Ustamız şu an burada.
Kardeşim babası. Bu...
Nerede baba, yok mu? Baba yok. Ama dediğin gibi yani sevgi var, değil mi? Ee, malzeme de kaliteli. Kaçta açıyorsun baba burayı?
Malzememiz kaliteli. Saat ikide Bismillah deyip vuruyoruz kilidi abi. Açıyoruz burayı.
İki, gece ikide mi?
Gece ikide.
Gece ikide mi? Maşallah ya, ciddi misin?
Gece ikide Bismillah deyip kilidi vuruyoruz, açıyoruz dükkanımızı.
Çünkü çorba önemli abi. Güzel.
Saat üçte çorbamız hazır abi.
Saat üçte hazır. Çok güzel.
Saat üçte üç buçukta bizim çorbamız hazır.
Muhammed Usta, bir tavuk çorbası alabilir miyiz?
Gel misafir.
Evet. Abi çok kaç senede beri buradasın abi? Kaç senede beri açık?
Biz atadan babadan lokanta işi yapıyoruz abi.
Değil mi? Bu çekirdekten gelen bir şey.
Yan tarafta bizim ızgara salonumuz var.
Aynı zamanda arkada İshak Paşa Sarayı var. Doğru mu?
Evet doğrudur.
Güzel.
İshak Paşa Sarayı. Yan taraftaki dükkan da bizim ızgara salonu. Onun işletmecisi Abdigor yok abi.
İzgara Salonu. Abdigör köftesi var mı orada? Abdigör.
Abdigor'u Doğu Beyazıt'ta yiyebilirsiniz.
Baba niye yapmıyorsunuz ya?
Burada güzel yapmıyorlar abi.
Şimdi dostlar, şimdi Abdigör köftesi Doğu Beyazıt'ta yiyebiliriz.
Doğu Beyazıt'ta yersin.
Hala hayalimizdeki arabayı alamadık ya. Yani alamayınca ne oluyor? Gidemiyorsun. Değil mi?
Öyle abi.
Otobüs bekliyor. E, saati geldi falan fistan derken.
İmkanınız varsa bir Doğu Beyazıt'ı gezmenizi tavsiye ederim abi.
Teşekkür ederim. Kesinlikle gezmek lazım. O zaman ne zaman gezeceğiz? Hacı arabayı alınca Doğu Beyazıt'ı gezelim. Bu Abdigör köftesi yemeden öbür tarafa gitmeyelim. İnşallah. Allah hayırlı uzun ömür nasip etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Peki kardeşim. Merhaba kardeşim. Baba sen ne yapıyorsun burada? Çalışsana çalışıyorsun. Bak kaç kişi çalışıyor böyle ya?
Var bir on on iki tane falan personelimiz var abi.
Bizim usta yardımcımız şurada.
Maşallah orada. Usta değil mi? Şu şeyli olan.
Yok yok. Karşısındaki oturan tarafında.
Usta yardımcısı maşallah çok güzel. <laughs> Eyvallah. Kardeşim güzel. Elinize kolunuza sağlık. Ne kadar borcumuz baba?
Afiyet bal şeker olsun.
Allah razı olsun.
Misafirimiz olun abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Kanalımızın ismi Neredeyiz baba?
Selametle. Neredeyiz?
Neredeyiz? Demek ki ne yapıyoruz baba?
Tamam abi.
Neredeyiz? Kanalına abone oluyoruz. Kanalın büyümesi lazım. Çorbacıma geldik. Adamlar güzel yapmışlar. Hakkını vermişler. Güzel çorba. Demek ki bu adamlar işi biliyorlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar geziyoruz. Ee, şimdi Abdigör köftesinin burada olmadığını söylüyorlar. Peki o zaman ne yapacağız? Yani buraya özgü bir bir et yemeği daha yiyelim. Ne yiyebiliriz abi buraya özgü? Köfte yiyebiliriz tabii köfte varsa. Şu Abdigör köftesi ne olacak ya? Ne bileyim baba, yok Doğu Beyazıt'ta diyor. Şu arabayı bir alsaydık da Doğu Beyazıt'ta gitsek. Neyse az kaldı, az kaldı. Alacağız inşallah. Abi burada bir Ağrı, meşhur Ağrı döneri var, merak ettim. Biliyorsun geçen de Amasya'da bir döner yedik. Çok güzeldi. Bir de şu güzel Ağrı'mızın dönerini yiyelim baba. Bir kalabalık var abi. Bir girelim. Evet. Oo, maşallah maşallah. Selamünaleyküm, hoş bulduk. Ustam nasılsın, iyi misin? Vallahi biz belgesel tarzında böyle çekimler yapıyoruz. Merak ettik. Yani Ağrı'ya ait bir döner mi?
Aynen öyle.
Meşhur Ağrı döneri mi? Kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Eyvallah, merak ettik. Bize bir porsiyon verebilir misiniz abi? Yerimiz var mı? Maşallah var ya, ne kalabalık. Eyvallah. Merak ettik. Çünkü geziyoruz ya böyle şehir şehir. Her şehrin farklı yemekleri, farklı yöresi var. Geçen de Amasya dedik. Amasya dönerini dedik. Çok güzel. Bir de buradan deneyelim.
Eyvallah. Alalım bir tane abi, sağ olasın. Burada maşallah ne çalışıyorlar ya, maşallah. Orada da çalış. Ustam kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Bu döner Ağrı'ya ait bir döner.
Evet.
Hayvanlar nereden geliyor abi? Merak ettik.
Onlar da Ağrı'ya ait.
Onlar da Ağrı geliyor. Usta bizim şimdi bir bir prensibimiz var. Böyle evet. Tezgahın başına gidince bir tatmak istiyoruz. Tadabilir miyiz?
Tabii, ne demek.
Güzel. Belki tadabilir miyiz? Tamam biz yiyeceğiz. Sen bize bir porsiyon getireceksin ama bir de tatmak istiyor abi insan. Yani tezgah farklı bidir abi, değil mi? Yani ana merkezi buradan geliyor. Usta tadabilir miyiz?
Farklı derkenlere de biz tadımlık veriyoruz.
Nereye abi?
Dışarıda farklı istek
İstanbul'a
Ben de İstanbul'dan geldim, gerçekten harika.
İstanbul'a geldin. Niçin geldiniz abi?
Döner yemek.
Bravo. Bravo.
Harika.
Demek ki eyvallah. Abi şimdi bizim ustamız dedi ki baba yani şöyle bir şey. Adam buradan gidiyor, parası yoksa geliyorsa yine yemek yiyebilir.
Yok abi.
Baba teşekkür ediyorum. Şöyle Ağrı'ya özgü.
Aynen öyle.
Dönerin başındayız. Deneyelim bakalım abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Pilav geliyor mu usta?
Usta eline koluna sağlık. Bu nedir ya? Niye bu kadar lezzetli? Çıldırmış olmalısın. Nedir? Hayırdır bu? Gerçekten çok lezzetli bak. Bunun farklı bir lezzet unsuru var mı ustacığım? Nedir abi bu? Hakikaten çok bak. Ustam özelliği ne bu? Çok lezzetli. Bak gerçekten.
Özelliği burada yetiştiği için. Bize has olduğu için.
Hayvanlar burada yetişiyor. Güzel, başka?
Burada yetiştiği için bir de bizim el lezzetimiz katınca.
El lezzeti var, sevgi var.
Tabii tabii.
Abi ben bak samimiyetine söylüyorum, bayıldım ya. Abi bu kadar güzel ya. Dostlar.
Güzeldir.
Sosu güzeldir. Evet dostlar, siz de o kalabalık şehirde o hormonlu, o ilaçlı tavukları yiyorsunuz. He, biz yemek yiyoruz. Yemek yemiyoruz arkadaşlar. Ustam ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Getirirsin sen şeye. Te- teşekkür ediyorum.
Abi onun altısı buçuk. Evet.
Evet dostlar. Yani döner çok güzel. Abi döner lezzetli ya. Niye böyle yani? Demek ki bunun lezzeti buna hem sevgilerini veriyor. Abi et de güzel. Muhtemelen bu et böyle dağlardan gelen et. Bilmiyorum, güzel, beğendim. Şöyle oturacağım. Ben de bir döner yiyeyim abi. Hacı ne iş yapıyorsanız yapın, en iyisini yapın. Tamam mı? En iyisini yapacaksın kardeşim. En iyisini yapacaksın. Elinden gelenin en iyisini yapacaksın. İnsanlara güzel yemek yedireceksin kardeşim. Yani şimdi kalabalık şehirlerde o hormonlu tavukları yiyorsunuz. O ilaçlı tavukları yiyorsunuz. Yemek yediğiniz zannediyorsunuz. Bu yemek değil kardeşim. Kaliteli yemek yiyeceksin. Doğal yemek yemek zorundasın. Çok kalabalık olduğu için biraz geç gelebilir. Ama yine erken geldi ya. Geldi mi? Yok, daha gelmedi. Daha bekliyoruz. Eyvallah. Bitirdiler baba. Tamam mı? Limonu bol. Malzemesi bol olacak kardeşim. Nereye gidersen git malzemesi bol ver. Çok sağ ol. Eline koluna sağlık abi. Evet dostlar. Böyle Ağrı'ya özel böyle abi döner getirdiler. Ağrı'ya özel. Yani bu tezgahın başına ben çok beğendim. Burada da yiyelim. Yiyeceğiz baba, yiyeceğiz. Ha şöyle at, et var baya bir döner. Şunun alt kısmında ne koymuşlar abi? Pilav var. Pilavın üstünde ne var abi? Fasulye taneleri. Güzel. Farklı bir konsept. Merak ettim. Farklı bir konsept. Demek ki ne yapacağız? Olay şu hacı. Çatalı da çok sevmiyorum kullanmayı ama neyse. Şöyle bir şey yapacağız. Olay çok basit. Evet arkadaşlar şöyle abi. Nefis. Şöyle et koyduk. Araya koyduk baba. Şuradan biraz soğan aldık. Alacaksın baba. Soğan önemli. Değerli dostlar, virüsü öldüren tek soğandır. Yani soğan virüsü öldürüyormuş. Soğan çok önemli. Hatta diyorlar ki abi bir yere gittiğin zaman ilk yemen gereken soğandır diyor. Öyle diyor. <laughs> Bilmiyorum. Şöyle alalım baba. Oh. Ne yapacağız ondan sonra? Limonumuzu sıkacağız baba. Antibiyotik bu. Sıkalım böyle baba. Oh oh. Yarasın kardeşim. Oh oh oh. Şöyle saralım. Şöyle saralım baba. Şöyle bismillah yüksek müsaadenizle. Evet. Muazzam lan. Efsane. Zaten buranın döneri güzel olmazsa böyle kalabalık olmaz. Adamlar yapmışlar hacı, güzel yapmışlar. Beğendim. Farklı bir konsept. Pilav var abi. Üstüne de kuru fasulye taneleri koymuşlar. Pilav da güzel pişmiş. Et de güzel pişmiş. Denge devam ediyor hacı. Denge önemli. Aldık eti. Korkma. At gitsin. At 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 at. Şuradan soğan aldık. Değerli dostum, değerli kardeşim. Oradan soğanı aldık. Çok kalabalık. Belki ses almıyorsunuz ama. Şöyle. Sar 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 sar. Devam ki. Bismillah. Bu arada biber çok acıymış ha. Bizden geçti baba. Bazen diyorsun ki her şeyi de beğeniyorsun. Her şeyi beğenmiyoruz kardeşim. Gittiğimiz yerler güzel yerler. Biber çok acı. Acı çok sevmiyorum. Yeğenim Taha acıyı çok seviyor. Taha burada olacaktır. <laughs> Evet Taha, bu biberler çok acı. Tam sana göre.
Oh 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 devam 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 ki devam, oh oh devam devam ki. Evet arkadaşlar, gerçekten tadı çok güzel. Adamlar hakkını vermişler. Biliyorum canınız çekti ama işte kanalın konsepti bu. E, afiyet olsun. E, yani güzel. Bravo. Yiyelim. Hadi devam ki. Abi adamlar güzel yapmışlar. Evet ustam, elinize kolunuza sağlık. Sağ ol baba. Baş ustam, Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun. Niye? Niye? Baba bu güzel yemekleri yediriyorsunuz ya insanlar. Bu kıymetli bir şey.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Yani gerçekten çok beğendik. Değerli dostlar, biliyorsun her yemeği beğenmiyorum. Adamlar güzel yapmışlar. Hakkını vermişler. Peki ne kadar borcumuz abi?
Misafirsin.
Abi ikram ediyorum. Bunu da söyleyelim, neydi?
Meşhur Ağrı döneri.
Ağrı döneri. Meşhur Ağrı döneri.
Sofili yeri doğrudur, evet.
Eyvallah. Meşhur. Peki çok teşekkür ediyorum ustam. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet burada evet arkadaşlar. Yani meşhur Ağrı dönerine geldik. Baba adamlar hakkını vermişler. Yani döner güzel. Malzeme güzel. Sevgilerini vermişler. Gerçekten çok kaliteli. Güzel. Devam ki hacı. Devam ki burada. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Sağ olasın. Evet dostlar, hakkını vermişler baba. Adamlar o etin hakkını vermişler. Zaten o et güzel olmasa, o döner güzel olmasa böyle kalabalık olmaz. Yani ette bir denge var, denge. Denge var baba. Güzel bir şey bu. Bu iyi bir şey. Evet, buradan devam edelim. Yalnız Abdikör köftesini bulamadım. Bu biraz zor. Doğu Beyazıt'taymış. Vallahi bilmiyorum. Bu arada Ağrı vişnesiyle meşhur.